on yedi Aralık elbette bir dönüm noktası istifa için, benim istifam için. Aslında üçüncü dönemin sorunu şuydu. Bir defa e, iki bin on birden itibaren ustalık meselesi tırnak içinde. Yani bu ustalık söylemi bence sonun başlangıcıymış. İnsanların e, farkında olarak veya olmayarak bu ustalık söylemi kibirlenmesine vesile oldu galiba. Yani ilk iki dönemde biz şöyle şeyler yaptık, böyle işler yaptık. Halbuki yani bu millet oy verdi, bu millet yetki verdi, Allah nasip etti, öyle bunlar oldu. Yani böyle bir yanlış şey var, kibirlenmeye yol açtı. Ve bu da ortak aklı benim değerlendirmeme göre tamamen devre dışı bıraktı. Bir hesap içine girmişler. İşte şunları şunları devre dışı bırakmak lazım e, gibi. Ama hani e, bunu biz iki bin on birden sonra fark ettik. E, bu, bunlar birer faktör. Yani yönetim anlayışının e, ciddi bir kırılma yaşadığı dönem, üçüncü dönemi. Biz bunu kısmen fark ediyorduk. Mesela bazı bakanlıklardaki yolsuzluk iddialarını e, biz duyuyorduk, kulağımıza geliyordu. Bütün milletvekilleri duyuyordu bunu. Ama bunlar hep ne diye düşündük? Yani ben kendi adıma öyle söyleyeyim. Bunlar kısmi şeyler. Bir takım bürokratların veya bakanların karışabileceği ama böyle çok bilinçli olarak değil, işte iş yapan hata da yapıyor. Ama bunlar fark edildiği anda e, önüne geçilecektir. E, soruşturmaya, kovuşturmaya tabi tutulacaktır diye düşünüyorduk, bekliyorduk. Benim bildiğim mesela bazı bakanlıklarda bunlar konuşuluyordu. Ya biliniyordu, konuşulmaktan öte e, çok açık olarak konuş, e, biliniyordu bunlar. Ama on yedi Aralık şunu ortaya çıkardı. Bizim bu kısmi bir anlamda arızi olarak gördüğümüz şeylerin aslında sistematik, gayet sistematik ve organize bir biçimde e, yapılan bir iş olduğunu gördük. on yedi Aralık bunu gösterdi. İddiaların tamamı doğruydu veya değildi, onu bilemem. Yani ben şunu da söyleyemem. on yedi Aralık'ta gündeme gelen her şey doğrudur diyemem. Çünkü bir yargılama olmadı, olamadı. on yedi Aralık'tan sonra yapılan şeylere baktığımızda işte emniyet mensuplarına, yargı mensuplarına ve alelacele çıkarılan kanunlara, bu iddianamelerde isimleri geçen kişilerin koruma altına alınmasına, bunlarla ilgili haber yasakları konmasına baktığınızda e, antidemokratik atılan pek çok adıma baktığınızda diyorsunuz ki bu iddialarda doğruluk payı var. Yani kendi tavırları ve tutumları bunun e, boş olmadığını ortaya çıkardı bence. Uyarılmış. Yani bu bilinmeyen, bilmedikleri bir anda böyle tamamen komplo olarak ortaya çıkmış bir şey değil. Bunu kendileri de biliyor ama tarih olarak o tarihi beklemiyorlardı benim tahminim. Ki ona göre de kendilerince adımlar attılar. Bu işi bir tarafa yıkmaları gerekiyordu. Bir şey icat etmeleri gerekiyordu. Hedefte o zaman kendilerince zannediyorum biat etmediklerini düşündükleri bir sivil toplum hareketi. Dershaneler bunun bir adımıydı. Daha sonra bütün menfi, olumsuz, memlekette kötü giden, kötü olan ne varsa üzerlerine yıkmak için bir adım attılar.
Suni bir savaş çıkardı.
Suni bir şey çıktı. Bir düşman oluşturuldu. Ondan sonra da bu hizmet hareketi olmayabilirdi. Eğer onun yerine başka biri de olabilirdi. Çok problem değil.